Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu e, yenilikçi çalışmalardan bir tanesi var. Evet. Akıllı banklar var. E, seni de az önce telefonlu şarja takarken gördüm ama nasıl işinize yarıyor mu? Kullanıyor musunuz? Tabii ki çok yarıyor. Mesela şarjımız bittiği zaman hemen burada oturup hem oturuyoruz hem de ihtiyacımızı görüyoruz. Yani memnunuz belediyenin yaptığı bu çalışmadan dolayı. Yani bir genç olarak e, bu çalışmaları, yenilikçi çalışmaları nasıl buluyorsun? Mesela e, artık parka geldiğinde şarjım bitti bitecek korkusu yaşıyor musun? Yok artık yaşamıyoruz şu saatten sonra. Çünkü Şanlıurfa zaten bildiğimiz gibi büyük bir şehir. Böyle yeniliklerin olması gerekiyordu. Ve belediyeye teşekkür ederiz ki böyle giriş, girişmelerden bulunuyor. ben doğrusu istersen bayağıdır abi yani Urfa'da öyle bir şey de görmedik de lakin bu aralar bayağıdır bir yani yapmışlar bunu çok çok güzel yani. Şarjın bitti ya genellikle gidip bir yerde takmaya gidiyoruz. Ama lakin oturduğumuz yerde direkt şarja takabiliyoruz yani. Çok güzel bir şey yani. Yeşil alanda şarjımız yok olduğu sürece gelip oturduk ve şarjımızı telefona taktık. Gece eve geç kaldığımız zaman da gelip orada oturduğumuz zaman telefonumuzu şarja takıp da ailemizle konuşabiliyoruz. Ya bence çok iyi. Çünkü insanlar şarjı bitince mesela e, acil durumlarda çok iyi geldi bence. Benim şarjım bitti. Bir de ben sınavım vardı. Online sınav vardı mesela. Şarjım bitti. Hemen tattım. Yani çok iyi geldi mesela. Bence proje çok olumlu. Yani daha sonra bekleriz.